on iki dev adam Avrupa Şampiyonluğu hedefine ilerlemeye devam ediyor. Milliler yarı finalde karşılaşacakları Yunanistan maçının hazırlıklarına başladı. Letonya'nın başkenti Riga'da gerçekleşen antrenmana sakatlığı bulunan kaptan Cedi Osman katılmadı. Baş antrenör Ergin Ataman, Cedi'nin sağlık durumuna ilişkin açıklamalarda bulundu.
Cedi'nin sakatlığı ciddi. Bacağında stres kırığı olmaması iyi haber. Ancak bir ödem var. Sağlık ekibimiz onu yetiştirmeye çalışıyor. Fakat ne olursa olsun yüzde yüzünde olamayacağı kesin. Şu an için antrenmanlara çıkması imkansız. Durumuna maç günü bakacağız. Bizim için çok önemli bir oyuncu. Ama bu maçın bahanesi olmaz. Oynayamazsa da bir çözüm üretmek zorundayız.
Milli basketbolculardan Kenan Sipahi ve Ömer Faruk Yurtseven ise dev maç öncesi savunma sertliğinin önemine dikkat çekti.
Tabii bu bence kırk dakika böyle çok sert geçeceğini düşünüyorum. Ee, bence hani bu turnuvada belki bizden daha tecrübeli sayılabilecek ikinci takım e, Yunanistan. E, bu sertliğe bizim sinmememiz gerekiyor, karşılık vermemiz gerekiyor. İnşallah bunu başarırız. Önümüzde bir kırk dakika var. İnşallah bunu en iyi şekilde değerlendirip e, sonuca ulaşan taraf biz oluruz.
Sertliğimizi savunmadaki özellikle agresifitemizi kaybetmememiz bizim için daha önemli olacak diye düşünüyorum. E, yarı finali geçip finale gitmek herkesin şu an e, ilk önceliği.
on iki dev adamın yirmi dört yıl aranın ardından yükseldiği yarı finalde karşılaşacağı Yunanistan maçı yarın oynanacak. Milliler rakibini geçmesi halinde pazar akşamı Avrupa Şampiyonluğu için parkeye çıkacak.